Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, C S'de e, Necdet'i trolleme çekiyoruz. E, şimdi birazdan sonra yeniden giriş yapacağım. Necdet şüphe duymasın diye.
Alo.
E, evet şimdi hepinize merhaba arkadaşlar.
Alo.
Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ne diyorum lan?
Merhabalar.
Bu gördüğünüz gibi C S G O'da e, Necdet'le birlikte V S atıyoruz.
Evet.
Öylesine V S. Yakında hileli V S'ler de gelecek.
Öyle.
Ne yapıyorsun lan?
Ben öyle. Orta kapıları.
Benim adım Engin, soyadım Raşbi.
Hı hı.
Şimdi e, arkadaşlar maalesef kamera e, neden kameramız yok?
Gel de gerçekte görelim. Alalım poyanı.
Neden şu, e, babamın bir toplantısı var. E, işi çıktı. O yüzden kamerayı almak zorundadır. E, ya almak zorunda.
<laughs> Neden çok büyük geliyor ya? Zaten kamera önemli değil. Çok önemli. Önemli olan gibi.
Lan, lan mal Necdet ne zaman geleceksin acaba B'ye?
Ben senin nerede olduğunu...
Lan sa salak.
Hey, what
Adam bak pompalı gibi saldırıyor ya.
Önüne. Senin ilem yoktu ben.
Saldırıyor ya.
Senin ilem yoktu ben. Doğru yok. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Lan mit götünün dibinde az önce geçtin zaten.
Pê here.
Aha.
Lano.
Asalak.
Yani.
Hani mide gelecekti.
Sen A W P kullanıyorsun. A K kullansana. Ha, A K kullanıyorum.
Ya A K mi alsam A K mi? A W P B'ye gel.
Lan pink. Ana.
Selamun aleyküm.
Lan.
B'ye gideceğim. Hoppala.
Ana.
Yedin mi? Ben yedim mi?
Oğlum çok fena şey oluyor. Lan nasıl oldu?
Of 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 of. Duvar arkası. Böyle işte.
Ulan. Nasıl lan?
Böyle.
Lan bir küfür etme lan.
Bu sefer mide gelme, böyle gidiyorum ben A K'liyim.
Benim
B'ye gel. Bekliyorum seni B'de.
benim benim, benim silahımı tahmin et. İyi iyi. Şu an B'ye doğru gidiyorum.
Hiç de bile.
B'ye geliyorum.
Gelmiyorsun canı oğlum.
Fuck you, bitch.
Ananı s-
Another one. Another one.
Hmm. Öldüm. Lan bombayı yapıyorum B'ye mi?
A A. A'dayım.
And another one.
Ne haber?
Aa!
Ne haber? Lan bir selam da verdin misiniz?
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Pues tengo cuarenta y cinco, no me quito edad ni como lo, las flores ni nada, tengo cuarenta y cinco y muy bien reservado.
¿Y me podrías decir, por favor, cuántos días ha trabajado en,
Es que las lóminas las quemé.
Geliyorum.
Ben altın var ya.
A'ya geldi.
Altına sıçıyorum lan, altına sıçıyorum. Şöyle yapsam.
Oh my god! Oh my god!
Lan başta niye bir tane başladın?
Neden başa aldım?
Neyse bu son değil mi?
Çünkü e, yenersem tam olarak yenileceksin. Bir de gel.
Bu son mu?
Bir de gel. Aynen bu son maç.
Bu son mu? Bunu söyleyeyim.
Bir de gel lan.
Bu arada sesim
Ne diyeceğim?
Bomba patlamaya başlamasına kırk saniye. Nerede elli? Niye bombayı başlatıyorsun ki? Lan zaten iki kişiyiz, iki kişi.
<laughs> Selam.
Beni ne yapayım? Beni ben koyuyor öldürüyor zaten.
<laughs> Sinirden.
Yani bir insan neden bomba koyar bir kişiyi öldürmek için? Yani elli kişi olur tamam bombayla patlatırsın ama beni bir kişiyi, Nobel teki neden bombayı kuruyorsun? Ben anlayamıyorum. Evet, iki kişi.
<laughs>
Bomba patlamaya başlamasına kırk saniye.
Kızlar aferin havalı havalı.
<laughs>
Hayır başlatıyorum.
Adama bak ya.
Başlatırsın. Adamım ben tabii adam. Zamanların adamları.
Bombayı çözsene.
Bombayı çözsene.
Çözeyim.
Hoppala.
Hoppala.
Lan yanmaktan öldü adam, yandı ya, yandı.
Öldü, yandırdın, yandırdın. Neyse bitti ya.
Adamı cehenneme soktun, cehenneme.
Evet, sonuna geldik. Engin'im ben bu videodan sonra şöyle şöyle amına koyacağım. Geliyor mu sesim?
<laughs>
Sesim geliyor mu? Bak var ya seni çok fena s**eceğim videodan sonra.
Geliyor geliyor geliyor. Adamı.
E adama bak, bıçak çekiyor, bıçakla oynuyor. Şuna bak. Neyse videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Ee, Necdet troll olduğunu bilmiyor bunun.
Evet ben bu Engin'i ne? Troll müydü?
Çünkü ben hile açmıştım. <laughs>
Arkadaşlar ben bu videodan sonra Engin'i çok fena sıkmaya başlayacağım. Evet, şimdi buraları sansürleyeceğiz, merak etmeyin. Şu en son dediğim şeyi sansürleyeceğiz.
Yok yok, ben sansürlemem, montaj bende.
Allah Allah, şuna bak. Ben ben montaj, bana at o zaman, ben montajcıyım. Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Gerçi sen de atamıyorsun. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya neden bombayı kırıyorsun?
Evet.
Ne bir kişi, bir kişi, elli kişi mi var burada ya?
Nec- Necdet'i e, gördüğünüz gibi baya baya
Ya tuzak. Tuzak da.
adamı yaktım yaktım.
Neyse. Arkadaşlar bu videodan sonra Engin'i ölmüş bilin. Bu videodan sonra Engin ölmüştür artık. Ee, küfürlerle filan böyle. Mezarını böyle yaptırdık zaten. Ben arkadaşlara söyledim. Mezarı yaptırdık şöyle Engin'e göre. Çiçekleri de koyduk böyle lale gül.
Kesin kesin. C S G O'da zaten e, senin için e, şeyci geldiler bu. Dans eden adamlar var ya, tavukçu adamlar. Onlar e, kaç kere dırırırırıt dırırırt yaptılar ya.
Aynen otobüsçü adamları da ayarladım. Seni dans edecekler.
Aynen.
Seni seni dans et seni en sonunda seni dans ettirecekler var ya.
Kesinlikle. Ee, ölen sensin. Necdet, ölen sensin.
Şimdi ben seni geliyorum bak, Kırgızistan'a bir uçak yolladım. Şu an geliyor sana doğru.
Kesin.
Oradan o adamlar seni böyle tıkın tıkın alacaklar seni.
Ee, Johnny Smith'sin aynen. Sen o kadar çok paran var. Aynen.
Lan amına kodum, şaka yapıyoruz. Sen burada da her şeyi de adam ciddiye alıyor ya. Şuna bak.
<laughs> Ee, evet, gördüğünüz gibi Necdet'i baya baya. Ee, evet, videoyu beğenmeyi e, ve e, abone olmayı unutmayın.
Oğlum şuraları sansürleyelim ya çok. Evet.
Unutmayın.
Yani sevdiyseniz bak sevdiyseniz
Ee, ve Necdet'i gelmesini istiyorsanız <laughs> daha çok like atın buna.
bak bak e, sevdiyseniz lütfen bir like'ınızı, çok zor bir şey değil, aşağıdan hemen bir like atacaksınız.
<laughs> Aynen Necdet altına e, her bir like Necdet'in e, bezi olacaktır.
Eğer kanalımızı sevdiyseniz bir de bir abone. Amına kodumun şimdi seni. Neyse siz neyse videonun sonuna geldik anlarsınız.
Aynen öyle. Necdet'in bezi olsun ya.
Şaka maka bitti video falan.
Her bir like.
Sikeceğim şimdi, siktir git amına koyayım. Hadi neyse neyse Engin gülüyor böyle.
Evet, bu videonun başlığı Necdet'i kışkırtma olacak.
Eee
Ee, değil mi Necdet?
amına kodum.
<laughs> Oğlum.
Neyse bu videonun sonuna geldik gördüğünüz gibi.
Oğlum.
Ben de Engin'e yapmamı istiyorsanız, Engin'e yapmamı istiyorsanız Engin'e bir gün ben çok neyse ben Engin'e yapmayacağım.
Ağla. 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 Oğlum senin beş paralık aklın var lan. Nasıl yapacaksın?
Neyse vi- neyse videonun sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere ve neyse videoyu bitirelim.
Senin aklın yok ki. Yapamazsın.
Bye bye. Videoyu kapatsana.
Ben bitirmiyorum ki.
Bitir lan hadi. <laughs>
Necdet bu şekilde yapamaz.
Hadi hadi.
Söyleyeyim ben size. Sadece ben yapabilirim. Tabii öğrenirse o da. Öğrenmesi de bir yıl falan sürer.
Hı hı. Tamam. Neyse videonun sonuna geldik. Dediğimiz gibi görüşmek üzere ve ve
Daha çok böyle videolar için Necdet'e bir bez almayı unutmayın yani. Demek istediğim bir like'tır.
hı hı.
Hadi görüşmek üzere ve bay bay.